Merhabalar siz değerli izleyenlerim, kıymetli takipçilerim. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Ee, ve yine güzel bir açılımla karşınızdayım. Bugün siz değerli izleyenlerim, e, Yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Bakalım niyetinize, dileğinizde neler var? Hadi bakalım, şu an ekranın karşısındaki izleyenlerim kendi için dileyebilir, yakınları için dileyebilir. E, kolektifin en yüksek hayrına olsun siz değerli izleyenlerim. Sonuna kadar izleyip e, videomu beğenmeniz tek isteğim. Bunları söyledikten sonra güçlü bir ortak enerji bekliyorum sizlerden. Gözünüzü kapatın. Nasıl bir güçlü enerji gönderirseniz aslında ben gönderdiklerinizi de sizinle paylaşıyorum. Ee, bu arada böyle e, birkaç tane ritüelimiz vardı arkadaşlar. Onu da yarın başlatacağım. Hadi bakalım, bütün hayrına olsun. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir beş günlük olsun mu arkadaşlar? Nisan ayının ilk haftası. Şöyle bir beş gün için niyetlenelim. Sizler de buna göre bu niyete dahil olun. Karanlık bir süreçten geçmişsiniz. Bu karanlık sürecin arkasında böyle iki kişi var. Bu iki kişi de bayan. Bir bayanın etkisinde kalınmış yaşlı bir erkek var. Bu iki bayandan biraz daha yaşça büyük. Aralarında çok yaş farkı olmayabilir. E, yalnız erkek biraz daha e, bayanlara göre hareketleri ağır. E, yalnız bu iki bayanı da destekliyor. E, canınız çok fazla sıkılmış, moraliniz çok fazla bozulmuş ama gönlünüzü tema, e, ferah tutun arkadaşlar. Temiz e, bir süreç sizin için sizi yakında bekliyor. üç rakamı var. Özellikle böyle üçlü sürelere dikkat edin. on üç, yirmi üç, üç gibi. Bir K harfi, R harfi var. Bu da sizin için böyle hayırlı bir süreç olacak siz değerli izleyenlerim. Uzun zamandır birçok konuda çok fazla yorum yaptığınızı, çok fazla düşünce içine girdiğinizi, şöyle bir şöyle bir e, çok fazla konuda yorum yaptığınızı ve aslında e, sizi yormuş bu konu. Bir takım arkadaşlarınızın dertleri, bir takım ailevi sorunlar, o kadar çok bunalıma girmişsiniz ki belki anca kendinize geldiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Belki uykusuzluk yaşadınız, belki uyku problemleriniz var. Belki de sizi kıskanan, çekemeyen insanların bir takım arkadaşların olduğunu öğrendiniz.
Onları hayatınızdan çıkardıktan sonra bir yanınız eksik kaldı ama çabuk toparladınız. Şimdi bu dert ettiğiniz, düşündüğünüz bütün bu sorunların, problemlerin aslında biteceği gün <laughs> yaklaşıyor siz değerli izleyenlerim. Rahat bir nefes alacaksınız. Gün yüzü görebileceksiniz. Özellikle böyle ikili ilişkilerde bir dönüm noktası olacaksınız. Özellikle evli olanlar, kaybettiğiniz sevginiz, kaybettiğiniz ilginiz, yani aslında belki de eşim beni sevmiyor artık, ilgi göstermiyor, değer vermiyor dediğiniz kişi bir anda öyle bir canlanacak, öyle bir kendine gelecek ki size sevmeye, daha da ilgi göstermeye, o eski kaybettiğiniz heyecanınızı kazanacaksınız, arınacaksınız. Özellikle bu dönem size iyi gelecek ne varsa onu yapmanızı öneririm siz değerli izleyenlerim. Belki müzik dinlemek, belki kitap okumak, belki resim yapmak, belki dans etmek size iyi geliyor. Ee, kalkın onu yapın arkadaşlar, ertelemeyin. Aslında mutluluk hormonunuz yükselecek vücudunuzda. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bir, iki. Özellikle birilerinin fikirlerini önemsemeyeceksiniz. Kendi fikirleriniz doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Hayat size yepyeni bir kapı açacak ve bu güzel kapıdan geçecek olan sizsiniz. Herkese ve her şeye rağmen, rağmen. Çünkü o kadar çok size yapamazsınız, edemezsiniz dediler ki artık bir sıfır önde başlayacaksınız. Bir takım detaylar ve sırlar, bir takım geçmişteki mutfa-, muhabbetler, geçmişteki kişiler, arkadaşlarınızın sırları, siz de buna dahil olacağınız bir süreç yaşayacaksınız. Bir savrulacaksınız. Aslında bu sırrı duyunca şoka gireceksiniz. Kaldırıp kaldırmamakta zorluk çekeceksiniz. Özellikle çok fazla dua edeceksiniz. Çok fazla yalvaracaksınız. El, ellerinizi Allah'a açıp böyle bir secde edeceksiniz. Bir şey var, çok istiyorsunuz. Bunun olması için bir eylem göstermeniz gerekiyor. Çünkü böyle oturduğunuz yerden böyle olabilecek bir şey de değil. Sadece bazen kendinize kızıyorsunuz. Ee, aslında böyle bir kendinize çok fazla kızacaksınız. Neden şöyle oldu, neden böyle oldu diye. Artık bir şeyleri sorgulamanız zamanı değil. Artık bazı şeyleri kapatmanız lazım. Değişken şeyler var. Yarım kalmayacak, tamamlanacaksınız, bütünleneceksiniz. Öncelikle bunu bir anlamanız gerekiyor. Mühim olan da bu zaten. Özellikle şöyle bir şey var. Öğretmen olanlar, okul hayatı olan, öğrenci olan sizleri güzel ve müthiş bir dönem bekliyor. Güzel haberler gelecek. Okul hayatınız, eğitim hayatınız, yurt dışı ya da şehir dışı seyahatler, bu da beklediğiniz haberler olabilir. Hepsi olumlu sonuç olarak sizi geri dönecek siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir bakalım. Burnum kaşınıyor bu arada.
Evet. Siz birinden bir adım, bir eylem bekliyorsanız hem öncelikle böyle bir iletişim gerçekleşecek hem de size geldiğinde zeytin dalı uzatacak, sizinle barışmak isteyen bir erkek var. Özellikle bayan dinleyicilerim, bu erkek kafayı yemek üzere, e, kıskançlığından mahvolmuş durumda. Sizi kaybetmek için e, duygularının çok gerçek olduğunu ve sizi hala sevdiğini, size hala çok net bir şey hissettiğini, Ee, o kadar böyle ayakları size gelmek istiyor ki hani bir an önce ona gitmek istiyorum diyen bir erkekten bahsediyorum. Özellikle bu kişinin size bağımlı olduğunu düşünüyorum ben. Ee, ama bağımlı olması kötü bir durum. Bağlılık keşke bağlı olabilseydi size. Sadakatli olabilseydi. İşte sizin de ona kızgınlığınız, onunla bir hesaplaşmanız, bir yüzleşmeniz olacak. Ona yaptıklarının bedelini ödettireceksiniz. Hani böyle hemen gel ben seni affediyorum demeyeceksiniz. Öyle de bir süreç olacak. Ee, özellikle geri dönüşler, kavuşmalar, e, muhabbetler, aranızda yüz yüze bir konuşma olacak. Hayırlısı inşallah. Zaten yorumlarda belirteceksiniz arkadaşlar. Sizi merak eden bir kişi, sizi böyle inceleyen, araştıran bir kişi var. Dikkat edin arkadaşlar, telefonunuz kimsenin eline geçmesin, sıkıntılı bir durum yaşanabilir. Özellikle e, bir arkadaşınız arayacak, hadi buraya gidelim diyecek ve bir anda plansız bir şekilde gideceksiniz. Özellikle birine karşı engelleyemediğiniz bir istek var. Artık bu kişiye karşı bağımlılığınızdan kurtulacaksınız. Kendinize değer verip, kendinizi sevip, kendinize hoşgörülü davranın. Bu kişinin gerçekten adını anmayacaksınız ve unutacaksınız. Çok yakın bir dostunuzla aranız açıldıysa bu kişiyle bir barışmanız var. Sizinle barışmak isteyecek. Siz de onunla konuşmak isteyeceksiniz. Orta yolu bulabileceksiniz. Evet. Kendinizi, sevdiklerinizi koruyun arkadaşlar. Özellikle iş alanında cidden çok tehlikeli insanlar var. E, o kişilere karşı kendinizi koruyun. E, böyle bir rekabet halinde olabilir. Sizden böyle öne çıkabilmek için e, her türlü tilkilik yapabilir. Farklı şeyler olabilir. Durumu lehinize çevirin. Sonraki zaman e, gündüz saatlerinde iş hayatınızda bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız. Aileniz, sevdikleriniz, mutlu olacağınız bir haber gelecek. Gerçekten etekleriniz zil çalacak.
O beni düşünüyor mu? O beni düşünüyor mu dediğiniz kişi de sizi düşünüyor siz değerli izleyenlerim. Bu kadar net, bunun cevabı belli. Ee, şöyle bir üç hafta içerisinde bir muradınız, bir ada niyetiniz gerçekleşecek. Rabbim ne muradınız varsa versin diyelim arkadaşlar. Şimdiden abi, amin yazan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar canlı yayında şu an için yorumlara cevap yazamıyor olabilirim. E, hatta sinirlenen bir bayan izleyenimiz olmuş geçen videodan. E, görünce çok üzüldüm. Arkadaşlar fala odaklı e, devam ettiğim için sizlerin affına sığınıyorum. Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum ayrı ayrı. Yazanın da yazmayanın da, beğenenin de beğenmeyenin de. Yeni bir kişi, yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir flörtlük. Bu dönem karşılaşacaksınız. Aslında kalbinize bir şans vereceğinizi düşünüyorum. Siz geçmişinizde bir kişiyi hala affedemiyorsunuz. Bu kişiyi affetmeyerek kendinize en büyük iyiliği yapacaksınız. Para kapınız çok açık olacak. E, parayla ilgili şeyleriniz gerçekleşecek. Bir bir gerçekleşecek arkadaşlar. Hepsi olacak. Sadece inanın ve isteyin. Olmaması gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bir yakınınız gelecek size. Akrabalarınızdan bir kişi aralarınızda aranızda bir takım tartışma yaşayabilir. Bu tartışmaya da bir erkek sebep olacak. Özellikle böyle evinizde sorunlar çıkabilir. Tartışma, huzursuzluk, evlatlarınızla ilgili problemler, bunlar biraz böyle e, yalan çıkaracak. Esmer bir kadın, üçüncü bir kişi, arabulucu bir kimse. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Ansızın kendini belli edebilir. Böyle bir durum hakim arkadaşlar. Uzak bir yere gitmek isteğiniz var ama engelleniyor olabilirsiniz. Bu kısıtlamadan kurtulacaksınız. Yani özgürce istediğiniz yere gideceksiniz. Şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Buraya kadar beni dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız canlarım. Hoşça kalın.